Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde bence şu ana kadar yapılmış en güzel villayı gezeceğiz. 500 metrekare arsa içerisinde köşe konumda çok güzel bir villa. 4+1 full eşyalı ve baktığınızda da diğer gezdiğimiz villalardan tamamen farklı bir yapı bizi bekliyor. Çok güzel olmuş. Özellikle dış cephesindeki ahşap işçiliği ve renklerin uyumu gerçekten harika. Ev de çok güzel. 4+1 full eşyalı 26 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Satış rakamımız 26 milyon 500 bin TL. Köşe konumda akıllı sistem her şeyle eksiksiz bir şekilde yapılmış. Birazdan gezeceğiz. Siz de fikirlerinizi söylersiniz. Bana göre çok güzel kaliteli yapılmış. Bu bölgede arsa fiyatları 10 milyondan başlıyor. 500 metrekare bir arsa istiyorsanız 10 milyonu gözden çıkartmanız gerekiyor. Ona göre de maliyetler, eşyası ve tabii ki burada harcanılan emek ve paranın da hesabı yapıldığında bence bu rakamlar makul rakamlar. Aynı evi Bodrum'da ya da Çeşme'de, Alaçatı'da herhangi bir yerinde, merkezi konumunda değil, bakın herhangi bir yerinde almaya çalışsak kaç alacağız? Bunu da bir tartışmamız gerekiyor, bakmamız gerekiyor. Artık fiyatlar bu arkadaşlar. Bunlara alışmamız da gerekiyor. Güzel bir yapay şelale yapılmış değil mi? Harika olmamış mı? Tabii su aksa daha güzel gözükürdü. Havuz biraz kirli. Kış ayı temizlenmediği için aslında motorun sürekli çalışır vaziyette tutulsa bu havuzda çok daha temiz gözükecektir. Güvenlik kameraları takılı. Köşe konumda olması büyük bir avantaj. Çarşıya, pazara zaten çok yakın, koleje çok yakın ve görüntü gerçekten muhteşem duruyor. Birazdan gezeceğiz etrafını ve iç kısmını. İç kısmında da arkadaşlar kaliteli bir malzeme kullanılmış. Gezerken zaten bunları anlatacağız. Bizim gözden kaçırdığımız bir şey olursa da siz de yorum kısmında eklemeler yapabilirsiniz. İlk önce şöyle bir giriş kısmına bakalım mı? Oraya gitmeden önce güzel bir yeşil alan bırakılmış. Ortada çok şık bir palmiye ağacımız. Ben palmiye yerine arkadaşlar her zaman söylüyorum, böyle Ege'de oturuyorsak zeytin ağacı. Gördüğünüz gibi araç park yerimiz de burada. Gayet güzel. Üzeri de kapattırılabilir istenirse. Otomatik kapıyla da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ahşap çok güzel duruyor. Bak ahşap gerçekten harika duruyor. Bu ahşabın özelliği yağmurda etkilenmemesi. Yani dış cephede kullanıldığı için herhangi bir yağmurda şişme ya da renk solması yapmayacaktır. Burayı da çok güzel yapmışlar değil mi? Harika olmuş. Sahil barbekünün yan tarafında bodrum beziyle kapatılmış harika bir oturma alanı yapılmış ki istenirse böyle kış bahçesi gibi de kapatılabilir. Burası da gerçekten güzel olmuş. Hem de mutfak kısmında geniş bir pencere var. İçeriden göstereceğim. Servis de yapmak buradan daha kolay olmuş. Tabii dediğim gibi üstler yanlarda tamamen kapatılıp kullanılabilir. Bölge yerleşim bölgesi. Yaz kış oturanların rağbet ettiği bir bölge. Bunun nedeni de okula ve pazara, hastaneye yakın olması. En yakın sahile de ortalama 3 kilometre bir uzaklığımız var. Karşıda zaten otel gözüküyor. Hemen ön tarafında da bir sahil var. Oradan da denize girebiliyorsunuz.
60'a 120 seramikler, traverten görünümü gerçekten çok güzel duruyor. Arka tarafta da böyle yeşil bir alanımız var. Oldukça yeşil alan bırakılmış aslında, çok da fazlası bence zarar. Çünkü uğraşmak gerekecek ama bu şekilde çok güzel olmuş. Mineral sıva kullanılmış, otomatik panjurumuz var, akıllı sistemimiz var. Yan tarafında bir gösterelim. Gayet güzel. Burada da böyle bitkilerden bir kalp yapılmış. Giriş kısmımız da bu tarafta. Tabii yan tarafta köpek var, sürekli havlıyor. Sesi de rahatsız etmesin diye hızlıca içeriye gireceğiz. Gayet güzel, mantıklı bir ev. Giriş kısmı da güzel olmuş. Bak buraya vestiyer de yapılabilir. Ayakkabılar dışarıda kalsın, içeride koku olmasın diye düşünürseniz aydınlatma sistemi de gayet güzel duruyor. Hemen şöyle bir içeriye girelim mi? Seni şöyle koridorun sonuna kadar bir alayım. Ev gerçekten güzel, şık bir ev sahibi olacaksınız dedik. Girer girmez benim istediğim tarz bu. Nasıl? Bakın karşılıklı. Hem burada vestiyer var hem de burada gizli bir alan var. Şunu açabilirsem göstereceğim. Bunun arkasında elektrik aksamı birleştirilmiş. Hemen sağ tarafta da hem dresuar hem de vestiyer olarak kullanabileceğiniz alanlar var. Artı burada dresuarımızı görüyorsunuz. Gayet güzel. LED aydınlatmalar çok şık olmuş. Tavan yüksekliği ortalama 2.90 civarında. Aydınlatmada ışıktan dolayı kamerayla herhangi bir sorun yok değil mi? Hemen şurayı da gösterelim. Bakın akıllı sistem. Kumanda panelimiz burada. Audio marka, istediğiniz yerden kontrol edebilirsiniz. Artı şuraya bir puf yeterli olacaktır. Giyinip çıkarken oturmak da gerekiyor. Şimdi alt katta bir tane odamız var. Ebeveyn banyolu. Kendine ait giyinme alanı bulunan bir oda. Artı çok geniş bir banyomuz var. Sonra salon mutfağa bakacağız. İlk önce odadan başlayalım. Bakın oda çok güzel. Alt kattaki odalar genelde dar küçük odalardır ama burada arkadaşlar çift kişilik yatak, karşıya bir dolap, artı giyinme alanı, her şey yerleştirilmiş ve dolabın içerisinde de LED aydınlatma var. Hayran kalıyorum ben böyle işçiliklere. Gerçekten seviyorum. LED aydınlatma tavanın aydınlatmasıyla aynıysa çok güzel gözüküyor. Ama bir eve gidiyoruz, tavanda mavi ışık, yerde gün ışığı, farklı farklı ışıklar oluyor. Buranın perdesi dahi buraya uygun şekilde yapılmış. Merkezi klima sistemi de mevcut burada. Gayet güzel. Makyaj masası da bu şekilde yerleştirilmiş. Şöyle bir giyinme alanı var. Tabi burası yetmez diye düşünüp şu dolabı da ilave etmişler. Eşyalı satılık. Eşyalara herhangi bir para ödemeyeceksiniz ki şu an içerisinde 1 milyona yakın bir eşya bedeli de vardır. 1 milyon karlı olacağız pazarlıktan sonra. Tabi pazarlığımız da var. Gayet güzel, tertemiz. Hemen şöyle banyoya bir bakalım. Klozetler sarılı, 60'a 120 seramik var. Geçiş çıtaları kullanılmış. Çok da güzel olmuş. Gerçekten güzel. Havalandırması da iyi. Kapıların renkleri de çok uyumlu. Tabi bitti mi? Bitmedi. Şu banyoya ben hayran kaldım. Bu kadar geniş bir banyo alt katta ben daha önce görmedim.
Alıştık ya merdiven altı böyle kafamızın değmeyeceği yerlere. Artık buralar böyle çok daha geniş geliyor gözümüze. Gerçekten geniş ama bunu Bodrum'da da Çeşme'de de böyle geniş bir banyo, lavabo alt katta ortak kullanım bulamazsınız arkadaşlar. Makineler buraya yerleştirilmiş. Havlu dolabı hemen yan tarafında. Orada bir klozetimiz var. Klozet küçücük kalmış. Ve burada yarım cam kullanılmış. Alan çok geniş. İstenirse kocaman bir duşakabinde yapılabilirmiş. Ya da bir oturma alanı, değil mi? Güzel olmaz mı? Duş alırken ayakta duramayanlar için ideal olur. Devam edelim. Geldik salon mutfak kısmına. Şimdi çok güzel yapmışlar. İtalyan mimari tarzı bir basamak salona inmek için adım atmanız gerekiyor. Geniş bir salonumuz var. Dışarıdan bir ses geldi ama inşaattan mı geldi acaba? Büyük ihtimal inşaattan geldi. Kocaman bir salonumuz var arkadaşlar. Tavan gerçekten güzel olmuş. Farklı bir tavan deseni vermişler. Aydınlatma sadece bana biraz zayıf geldi ama o da belki dışarısı güneş, içerisi ışıklar biraz daha arttırılsa bu sefer akşam çok daha sorun yaşarsınız gibi. Gün ışığı olduğu için biraz daha böyle gündüzleri loş ışıkta oturuyormuş hissi veriyor. Televizyon ünitesinin arkasında da bak, yaklaş burayı bir gösterelim. Doğal taş deseni var ve gün ışığı ledle harika bir görüntü ortaya çıkmış. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Şurada da ışık var, yukarıda da ışık var. Her yere ışık ekleyebildikleri kadar eklemişler. Çok da evi boğmadan güzel olmuş. Koltuklar da bu arada çok iyi. Beko'nun burada gördüğünüz gibi bir televizyonu var. Zeminde de yine çok güzel seramikler kullanılmış. Ahşap bu evin her yerinde kullanılmış arkadaşlar. Odalar dahil ve şu basamağın ön tarafı da ahşaptan yapılmış. Tabi bunlar kullanıldıkça kokusu muhteşem oluyor. Şu tablo da güzelmiş. Değil mi? Çok şık. Bak halıyı direkt üste koymuşlar. Böyle merinos gibi, merinos halısı gibi. Merinos aslında halı değil, bir koyun türü biliyorsun değil mi? Merinos markası. Öyle koyunlar vardı. Eskiden onlardan çadır yaparlarmış. Kıl çadır. Geldik mutfak kısmına. Gayet güzel bir mutfağımız var. Davlumbazı böyle yerleştirmişler. Yine Beko'nun ankastre seti burada mevcut. Hem yardımcı tezgah hem de birkaç tane bar sandalyesiyle atıştırmalıkları yapabileceğiniz bir alan olarak burayı değerlendirebilirsiniz. Güzel de olur. Artı devam ediyor tezgahımız ve bu camdan dışarıdaki oturma alanına servis yapabiliyorsunuz. Yaklaşma, hemen gösterelim. Buzdolabı çift kanatlı. Genelde tek kapılı yerler görürsünüz. 90 santim arkadaşlar bunun boyutu. Mikrodalga ve fırınımız yine yan tarafında, hemen şunu bir gösterelim. Şöyle bir gel. Bakın bu çok güzel bir özellik.
Ayaklı kilerimiz var. Bunlar gerçekten artı para. Aldığım için biliyorum. Bu yüzden arkadaşlar bunları yaptırabiliyorsanız, imkan da varsa kendi evinize yaptırın. Eğer yeni bir ev yaptıracaksanız. Gayet güzel. Artı şu olay, bak şuna bayılıyorum. Hep böyle Instagram'da karşıma çıkıyordu benim. Ama tabii Türkiye'de bunu bulmak zor. Yurt dışından sipariş vermeniz gerekiyor. Bu farklı farklı açabiliyorsunuz bunu. Şuradan da akıyor. Burada bardak yıkama yeri var. Bunların hepsi tek tek çıkıyor. Deneyeceğim bunları. Bodrum'da görmüştük bunu ama Didim'de ilk defa görüyoruz. Bunları tek tek çıkarıp burayı genişletebiliyorsunuz. Farklı farklı modları var. Yani gayet güzel. Farklı bir ev içinde güzel bir alet getirmişler ve bunu da yapmışlar. Mantıklı olmuş. Salon, mutfak bu şekilde. Geldik merdiven kısmına. Şimdi merdiven uçan merdiven tarzında harika duruyor değil mi? Uçan merdiven tarzında çok güzel duruyor. Şimdi çıkacağız yukarıya. Yukarıya da bakacağız da yukarıdan sesler geliyor. Bu arada biz sağa solu mu açtık acaba? Biri mi var yukarıda? Yani şu an tırsmaya başladım. Gitmeye de korkuyorum. Karşımıza dün haberlerde okudum. Hastaneye gitmiş 3 kişi. Cin çarpmasından dolayı. Biliyor musun sen onu? Hastaneye gitmişler. Girişte bizi cin çarptı diye giriş yaptırıyorlar ve bir tane hoca getiriyorlar. İmam getiriyorlar. Ya bu aslında Zaytung haberi falan değil. Gerçek bir haber. Mynet Haber'de gördüm arkadaşlar. Hoca geliyor ve hoca bunları telkin ederek götürüyor. Böyle garip bir dönemdeyiz. Bu yüzden her şeyden artık böyle çekinmeye başladık. Çok güzel olmuş. Ahşap merdivenler harika. Şaka bir yana gerçekten güzel yapmışlar. Şu merdiven altında belki süsleyebilirsiniz. Güzel olur. Kepçe çalışıyormuş yan tarafta. Cam da açık, sesi oradan geliyor büyük ihtimal. Biz de ne oluyor diyoruz. Şimdi evde boş olunca ister istemez. Şimdi arkadaşlar başta söylemeyi unuttuk değil mi? Buranın yerden ısıtması da var. Ki zaten söylemeye gerek yok artık bu kadar para verdikten sonra neyle ısınacaksınız? Sobayla mı? Gayet güzel bir merdiven boşluğu yapılmış. Aşağı doğru da çok güzel bir aplik sarkıtılmış. Şimdi burada odaları gezeceğiz. Artı burada bir enerji odamız var. Orayı da göstereceğim. Ütü odası gibi de değerlendirebilirsiniz. İlk oraya bakalım hatta. Şimdi dediniz ki ben çamaşır makinesini aşağıda istemiyorum. Buraya ve buraya kurutma makinesini yerleştirebiliyorsunuz. Su ısıtıcısı zaten burada. Havlu dolabı olarak da kullanabileceğiniz çokça alan var. Ütüyü de böyle yerleştirip burayı çamaşır odası haline getirebilirsiniz. Güzel olur. Aşağıda bence mantıksız olur. Çünkü odaların çoğu burada ya. Kıyafetler burada çıkacak. Aşağıya indir çıkar zor olur. Burası çok daha kullanışlı olacaktır. Şu duvar süslemesi de harika duruyor. Ahşapla yapmışlar. Üzeri boyanmış. Gerçekten çok iyi. Devam edelim.
Aşağıdaki odanın aynısı. Yine köşeden göster. Birebir aynısı değil mi? Yani aşağıdaki odayı geçsek sadece yeterli olacakmış gibi. Artı makyaj masası da burada. Gayet güzel çift kişilik yatak, iki tane komodin, ahşap sütunlar dışarıdaki ahşapla birbirine uyumlu olduğu için gayet güzel duruyor. Artı buradaki aydınlatma da güzel. Yani bunların tek tek yanıyor olması, sonradan sönüyor olması mantıklı ama sensörlü galiba. Ben buradan geçerken de yandı. Tabii ona bir baktırmak lazım gece sürekli yanmaması için. Geldik yine giyinme alanımız var. Aynısı, birebir aynısı aşağıdaki. Belki şurada bir tık daha genişlik var. Burada da yine banyo lavabomuz mevcut. Şu an benim telefon çalıyor değil mi? Ben sessiz almayı yine unuttum bunu. Tekrar tekrar özür dileyerek arkadaşlar sizden devam edelim. Ben de kimin telefonu çalıyor diyorum. Kendi telefonumu sessiz aldım zannediyorum. Düşünün artık. Gayet güzel bir lavabo olmuş bu arada. Markalarına bakalım. Markalar okuyamadım. Vitra'nın gömme rezervuarı zaten olmak zorunda. Vitra güzel bir marka. İyi bir ürün. Gayet güzel. Geniş bir oda. Devam edelim. İki tane daha odamız var. Toplamda 4 tane oda gezeceğiz. Sıradaki odamız da burası. Panjurları bilerek açmadık. Bunun nedeni de arkadaşlar biraz daha böyle loş bir ışıkta görelim diye. O kadar güzel olmuş ki gerçekten harika. Bak aydınlatma sistemi LED aydınlatma kanallı sistem bunlar. Üzerine kapak geliyor. İstediğiniz renkte de değiştirebilirsiniz daha sonra. Yukarıda spotlar kullanılmış. Yine ahşap var ve oturduğum yerde de bir kocaman böyle dolap yerleştirilmiş. Tabi bunların da saklama alanları olarak kullanılabilecek çekmeceleri mevcut. Gayet güzel. Yatak başlığı da çok şıkmış bu arada. Perdeler, yatak başlığı. Yani kitabınızı alıp şurada oturup okuyabilirsiniz. Karşıda da dolap var. Orayı da gösterelim tabii ki. Gayet güzel. Bakın eşyalar inanın o kadar pahalı ki ben gittim Enza'dan bir koltuk takımı, 8 kişilik, özür diliyorum 6 kişilik bir yemek masası ve bir tane yatak başlığıyla yatak bazası diyelim. Hani tam takım da değil mesela, yatağı yok onun, gidip yatağını başka yerden alacağım. 200.000 TL para dediler arkadaşlar. Ki mecbur aldık yani. Düşünün daha iki tane daha yatak odası alacağım. Gideceğiz. Beyaz eşyalar Allah'tan almışız ki onları bitirmişiz. Yani düşünün o kadar çok pahalı ki fiyatlar. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle böyle eşyalı bir ev gördüğünüzde ya fiyatlar neden bu kadar yukarıda demeyin. Şu an 1 milyonluk eşya geziyoruz. Banyo lavaboya bakar mısın? Abi niye bu kadar büyük, ben onu anlamadım. Hep küçüğe alıştık. Bu kadar büyük de ben şaşırırım. Ne yapacağımı bilmem. Gerçekten çok büyük. Bu evi kim temizleyecek? Müteahhit abimiz, size söylüyorum, soruyorum. Bu evi kim temizleyecek? Tabii bu parayı veren insan da temizliği düşünmez bence. Gayet güzel bir duşakabinimiz var. Burada bir dolap ama dolap cık olarak kalmış sanki. Küçücük bir dolap gibi kalmış. Aslında büyük bir dolap ama küçük gözüküyor. Laminant görünümlü seramikler yapılmış. Gayet güzel olmuş.
Hangi marka? Teska marka kullanılmış. Orada küçücük bir klozet gibi duruyor ama büyük bir klozet. Arkadaşlar şu alan çok boş olduğu için, geniş olduğu için bu şekilde gözüküyor. Devam edelim. Son odamız, artık sıkmayalım izleyenleri de. Sonunda geldik küçük bir odaya. Vallahi sonunda geldik küçük bir odaya. Küçük dediğime bakmayın. Bu arada çoğu villanın ana yatak odası burası. Girer girmez şöyle bir banyo lavaboyu gösterelim. Gayet güzel. Vitra'nın gömme rezervuarı. Duşakabinimizin içi geniş. Burada küçük bir lavabomuz var. LED'li aynamız var. Devam edelim. Burada bir makyaj masamız, dolabımız yine hazır yapılmış. Burası çocuk odası ya da misafir odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Çok güzel olmuş. Beyaz yakışmış bu odaya. Siyah beyaz eşyalarla birlikte çok daha şık gözüküyor. Tavan yüksekliği de çok iyi. Kornişler de bak çok harika olmuş. Görüyor musun? Kanallı kornişler kullanılmış. O beyaz 5 liralık kornişlerden değil. Gayet güzel bir artı. Bitti mi? Bitmedi. Terasımız var. Tabii şimdi böyle bir teras varsa bunun üstünün kapatılması elzem bir olay. Ki arkadaşlar sürekli tozlanacak yoksa burası. Üstünü ve yanları kapattırıp kış aylarında da burayı kullanmanız çok daha ideal olacaktır. Yer gerçekten güzel. Şöyle bir bahçe kısmını bir gösterir misin? Şöyle bir açalım kamerayı. Gösterelim her yanı. Köşe konumdayız. Bakın her tarafımız yol. Drone görüntülerini de çektim. Biraz daha akşam saatine gelecektik ama yetiştiremedik. Çünkü Milas'a gitmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi orada da çokça arsa ve arazi tanıtıyoruz arkadaşlar. Orada çok yoğun şekilde bir portföy gelişi olduğu için hızlıca oraya gitmemiz gerekiyor. Böyle bir tanıtım yapmak istedim. Şu da güzel. Ama bunlar sağlıklı gelmiyor bana. Baksana sallanıyor yani. Ağır bir insan otursa bunları yıkar. Güzel bir ev gezdik. Toplamda 4+1. 26 milyon 500 bin TL. Benim görmediğim bir eksik varsa yazarsanız sevinirim. Ki sizin yazdıklarınızı müteahhitler de izliyor, görüyor ve okuyor arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Fiyat konusunda arkadaşlar şimdi kimine göre bu rakam çok ucuz, kimine göre bu rakam çok pahalı. Ama her insanın geliri bir olmadığı gibi alım gücü de aynı değil. Bu yüzden bazılarına çok pahalı gelen, bazılarına çok ucuz gelebiliyor. Bana göre de pahalı bir ev. Benim alamayacağım için pahalı bir ev. Ama param olsa alabileceğim ilk evlerden bir tanesi olur eğer bu bölgede oturacak olsam. Yani açık ve net söyleyeyim ama hani bu gelirle alakalı bir durum olduğu için arkadaşlar çok da takılmamak gerekiyor. Yoksa 50 milyon, 150 milyon, 200 milyon, 300 milyon, 400 milyona da satılık evler var Bodrum'da 500 metrekare arsa içerisinde. Yalıkavak'ta artık milyon dolarlar konuşuluyor sadece. TL bazında konuşan kimseyi duymadım. Bu yüzden burası da gelişmekte olan bir bölge. Yani Didim aslında gelişmekte olan bir bölge.
İleride de çok daha değerlenecek bir bölge. 26 milyon 500 bin TL bir değer biçilmiş buraya. Tabii ki pazarlığı vardır. Müteahhitin de buradan bir beklentisi var. Sonuçta 7 aydır 8 aydır bu inşaata para harcıyor. Her gün geliyor gidiyor. Arsa fiyatı zaten şu an 10 milyon. Onu kafadan söylüyorum size. Tabii maliyetini bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Eşyalarda 1 milyon dersek 11 milyonluk bir arsa bedeliyle burada işe başlamış oluyorsunuz. Ve şunu da düşünmek lazım. Çok kısa vaktinizi alacağım. Arkadaşlar şöyle düşünün. Müteahhit bir insan 11 milyon TL'sini ilk önce arsaya yatırmak yerine inşaat maliyetinde hadi bir 7 milyon desek 19 milyon, 18 milyonu buraya yatırmak yerine götürüp faize yatırsa ve 8 ay beklese çok daha yüksek paralar kazanabilir. Ama insanlar da bir üretim yapıyor ve bu üretim sayesinde biz emlakçılar para kazanıyor, buradaki kalıpçı para kazanıyor, ustası para kazanıyor, tesisatçısı para kazanıyor. Süre gelen bir iş devam ediyor. Bu yüzden insanlar buradan bir kazanç sağlıyor. Yoksa herkes parasını alıp faize yatırsa bu kadar insan nasıl doyacak? Bu yüzden arkadaşlar güzel, mantıklı bir evdi. Yorumlarınızı da beklerim. Zaten hakaret olmadığı sürece bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.